Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Niye namaz kılıyorsun? Ya annem babam kılıyorlardı, ben onlardan öyle gördüm. Bizim köyde herkes namaz kılar. Ama neden namaz kılıyorsun? Ya da kardeşim namazın verdiği o feyzi veya ibadetin yerini ben başka bir şeyle karşılayamam mı? İlla namaz mı kılmam lazım? Yani Allah'a kulluk illa namazla mı? Doğru mu dostum? Diyor ki namazın manası bak neymiş? Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükürdür. Tesbih manası Cenab-ı Hakk'ı her türlü kusurdan, eksiklikten sıyırarak, ayrı tutarak onun şanına layık bir şekilde anmaktır, zikretmektir. Tazim de aynı şekilde onun sonsuz azamet ve kudretini zikretmektir. Şükür de zaten insan acizini anlayarak orada verdiği nimetlere hamd etmek, sena, övgü. Bunlara gireceğiz. Neymiş? Namazın manası tesbih, tazim, şükür. Tersten
Şükür, şükür, tazim, tesbih.
elhamdülillah, artık unutmaz. Şarkı sözlerini ezberliyoruz değil mi? Şimdi insan gerçek manada bunları ezberleyebilirken, ya hadi zorunluluk cihetinden bakarsak okullarda o öğretim döneminde ya neler ezberliyorsun ya, ezberlemedin formül kalmıyor. Ama şimdi namazın manası tesbih, tazim ve şükürdür. Bunlar da namazda sürekli tekrar ettiğimiz, namazın içinde ve tesbihatta Subhanallah, Allahu Ekber ve Elhamdülillah. Şimdi bir adam Subhanallah dediği zaman ne mana geliyor? Bak celaline karşı dedi. Celal, cemal, güzellik. Celal, haşmet. Cenab-ı Hakk'ın haşmet sıfatını, isimlerinin tecellisini nerede görüyoruz genelde? Gökyüzünde, semada. Öyle değil mi? Yani bir gök gürlüyor, nevrin dönüyor değil mi birader? Yani haşmet cihetiyle baktığın zaman gökyüzünde trilyonlarca gezegenler, dünyadan milyon kat büyük gezegenler var. Hatta dünyanın hızına baktığın zaman bile yüz sekiz bin kilometre hızla diyor. Kendi ekseni etrafında bin altı yüz yetmiş bin altı yüz seksen. Ya arkadaş çok basit değil mi ya? Arabada bile giderken şöyle viraja hafif döndüğün anda torpidonun orada ne varsa buraya rock diye yapışmıyor mu? Kaç kilometre hızla ya? on kilometre hızla git birden dönsen bile aynı şey olmuyor mu birader? Oluyor değil mi? Yani yüz sekiz bin kilometre hızla giden bir dünyada savrulmuyorsun ya. Denizler savrulmuyor. Değil mi? Sular, dağlar yerinden oynamıyor. Şimdi haşmet cihetiyle başka bir şey gerek var mı yani? Dünyamızda sonuçta o celal sıfatıyla kainattan başka bir gezegenden bak buraya.
Şimdi güneşin yanması için diyor ki dünya kadar odunların olması lazım diyor. Bir günlük yanması için. Yani denizler, okyanuslar kadar gaz yağı olması lazım, değil mi? Ve aynı zamanda kömürler lazım ki diyor bir günlük yanabilsin. Nereden karşılayacaksın bunu ya? Bir dünya demiyor, dünyalar kadar diyor. Şimdi insan kardeş yani öyle bir tembellik hastalığına düşüyor ki bazen düşünmekten acizliğe gidiyor. Bize ülfet perdesi peyda ediyor. Yani bir insan kainata, güneşe, yıldızlara bakıp da yani haram bir sevdasına e, şiir yazarsa böyle olur zaten. Sana Allah hatırlatmayan ilimden, bilimden Allah korusun kardeş. İstediğin kadar oku yani. Seni Allah'a yaklaştırmıyorsa matematik ilmin bir işe yaramaz yani. Bu kısmına bakmak lazım. Çünkü her şey, ne diyorduk biz? Her fen, her ilim kendi lisanı mahsusuyla Allah'tan bahseder. Öğretmenler bahsetmese de. Şimdi böyle bir haşmetli olaya bak. Tesbih tanesi gibi bütün gezegenleri o yörüngede, o intizamda çeviriyor. Ama sen dalmışsın, unutuyorsun gün içinde. Birden bir şimşek çakıyor. Hemen irkiliyorsun, bakıyorsun değil mi? Başını kaldır. Kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli zatının harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi onlar da başıboş olamazlar. Her birisi hikmetli işlerde koşturuluyorlar diyor. Bir müdebbir hakim tarafından idare olunuyorlar. Müdebbir idare eden. E bak kardeş kainata ya. Yani dünya güneşin yanında zerre kalıyor. Bak bir milyon kat büyük. Onları idare eden zatı sen acaba ne kadar düşünebiliyorsun? Onu idare eden denizlerin dibindeki küçücük canlıya dahi hükmediyor. Her derste diyoruz değil mi? Onun silahlarını, eğitimlerini, gıdalarını, yiyeceklerini, her şeyini, ortamına kadar o cihazatını kim temin ediyor? Güneşi yöneten aynı zat. E şimdi sen cenal cihetiyle Cenab-ı Hakk'a böyle baksan, kardeş kime karşı ibadet ettiğinin farkına varırsın ya. Nasıl hayret ediyoruz değil mi? İşte hayret ve muhabbetle insan secdeye gidiyor. İşte bu hayret uyanmazsa e ne olur? E normal bir şey gibi gelir sana. Ama yani kime karşı secde ediyorsun? Bunu bir bilsen, ben anlamıyorum ya. Bak namaz kılma meselesinde adamın yanına gidiyorsun. Soruyor sana namaz kılıyor musun? Evet kılıyorum. Beş vakit mi kılıyorsun ya diyor. Tebrik ediyorum sana. Lan ne tebrik ediyorsun? Sen kılmıyor musun demen lazım. Sen nasıl namaz kılmazsın ya? Bir dakika dur ya, ciddi mesele var burada. Sen şimdi namaz kılmıyor musun? Senin o tepkiyi vermen lazım. Böyle haşmetli bir zata karşı nasıl ibadetlerini yapmazsın ya?
Bütün varlıklar ibadetlerini yaparken, o manayı taşırken sen nasıl yapmazsın ya, sen bu kadar mı aşağısın ya demek lazım arkadaşlar. Namaz ünsiyettir, dostluk. Namaza karşı bir adamın ünsiyeti yoksa, bir dostu yoksa ezan vakti geldiği zaman ilk başlarda ister canı şimdi kılıyorsun ya, belli zaman sonra o tembellik ciheti tepene çöktüğünde yani artık ruh, ruh bunu istiyor. Ruhun gıdası ibadet, şükür. Ama bedenin yerine çakılı kaldığı için ruhun azap çekiyor ya. Bu kadar azaba rağmen ruh hala yaşıyor. Ben anlamıyorum nasıl namaz kılmadan yaşanır. Yani gaflet dönemine bakıyorum, namaz kılmadan nasıl yaşamışız ya biz? Ama yaşadığımızı zannetmişiz. Çünkü ey kendini insan zanneden insan diyor. Allah'ın emirlerini yerine getirmediğin zaman, iman cihetinden o intisap koptuğu anda insan yeri geliyor aciz bir canavar hükmüne geçiyor. Nerede insan ya? Kendini insan zannediyorsun sen. Öyleymişiz yani, ben kendime bakıyorum. Ya diyorum nasıl namazsız bunca sene yaşamışım ya. Hayret verici değil mi kardeşim? Ama bu manayı bilmediğimizden kime karşı namaz kılıyoruz? Çünkü kainat küçülse bir insan, İnsan büyüse bir kainat olur diyor. Şimdi nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de Fatiha küçük bir Kur'an'dır. Kainatın da aynı şekilde büzdüğün zaman küçüğü insandır. İbadetleri de büzdüğün zaman en küllüsü namazdır. Ama sen elini tersiyle itiyorsun. Bu meseleden o kavlen fiilen Cenab-ı Hakk'ın celaline karşı onu övmediğinde, o azameti anlayamadığında senin için bir mana göstermiyor zaten. Neydi? Tesbih, tazim, şükür. Tesbih neydi? Celaline karşı Subhanallah demek. Onu da konuştuk değil mi? Aynı şekilde yeryüzünde bazen celalini görüyoruz. Seller, depremler, onlar da yine semanın yansıması. Hem kemaline karşı, mükemmel oluşuna, o fiillerine karşı lafzen ve amelen, amellerimizle Allahu Ekber deyip tazim etmektir. O azametini layık bir şekilde dile getirmektir. Bu kısmı da önemli tabii. Yani insan Cenab-ı Hakk'ın kudretini, kuvvetini anladığı anda kendi zayıflığını anlıyor. Yani öyle bir bağ ki tam ters orantıya bakabilirsin yani. Cenab-ı Hakk'ın kudretine ne kadar müşahede etmeye başlarsan kendi acizliğini o kadar anlarsın. Anlatabildim mi? Şimdi bak fiiliyatına, Cenab-ı Hakk'ın kainatta yaptığı, sen kendinde o kadar zayıf ve acizsin ki yeme içme gibi kendi ihtiyarına bırakılan bir fiilde dahi yüz tane tasarruftan bir tanesi sana ait. O da yemek yemeyi ve içmeyi istemek.
Sen istiyorsun, Cenab-ı Hak o fiiliyatı yaratıyor. Yani bir adam ben namaz kılıyorum diye namazıyla övünemez. Böyle bir durum da yok. Sen namazı kılmak zorundasın. Çünkü sen o bedeni, namaz kıldığın o bedeni çarşıda almamışsın diyor üstad. Biri onu kaybetmiş de sen bulmamışsın ya da kıymetsiz mallarla olmuş da tezgahtan almamışsın. Hangi fiiliyatta namaz kılmak için vücudunun çalışmasında hangisinde senin tasarrufunda olan bir olay var? İnsan ne yapıyor, ona bile güveniyor değil mi? Bu kadar acizsin ya. İşte Cenab-ı Hakk'ın kudretini o celalden bak, o fiiliyatını gör, mahlukat olarak aczini anla. Onun kudretiyle kıyasladığın zaman insan aynı şekilde hayretle Allahu Ekber diyor. Ya onunla ne yapıyor? Tevekkül ediyor, rükûa gidiyor işte. Sonra hem cemaline karşı, şimdi senin dediğin cemaline karşı. Cemal güzellik değil mi? Nerede görüyoruz genelde? Bahar mevsiminde. O ağaçları Cenab-ı Hakk'ın gelinlik gibi giydirmesiyle bembeyaz. Değil mi? Bakıyorsun ve bir ovaya gittiğin zaman nefesin açılıyor ya. Gözüne göre her şey hitap ediyor renkleriyle, kokularıyla. O cemal yüzünde bir tebessüm oluşuyor. Gökyüzü masmavi. Bak şimdi. Hem cemaline karşı kalben, lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Yani hamd etmek. Ona layık şekilde övmektir. Bir insan bir şeyi niye över? Niye ona muhabbet besler? İhsanından dolayı, ona olan ikramdan dolayıdır. Değil mi? Ben sana bir ikramda bulunsam veya kişinin ihtiyaçlarını karşılamasından dolayıdır. Kemalden dolayıdır. Bunlardan dolayı bir insana hürmet edilir, o övülür. Övülecek olaylar bunlardır. Güzelliğiyle, gücüyle sayabilirsin, maharetleriyle, kabiliyetleriyle. Ama diyor ki ezelden ebede her kimden kime gelecek bütün övgüler ona gider diyor. Allah'a aittir. Ezelden ebede kadar. Senin yaptığın bütün fiiliyatlar sana kime gidiyor birader? Değil mi? Bütün övgüler, o fiiliyatların sahibi kim? Cemal yönünden Cenab-ı Hak değil mi? E şimdi gel adamlar buna, yani insanlar ya bilim adamları ne yapıyor diye falan övünüyor ediyorken önünden geçene şaşırmıyor ya. Ya düşünebiliyor musun birader? E bu ne? Bunun adı gaflet değil mi Emre? Allah bizi gafletten korusun. İşte şimdi gel zerrelerden yıldızlara kadar celalini, cemalini, o haşmetini topla. Hayretle, muhabbetle sen kendi acizliğini anla ve kime karşı secde edeceğini bil, namaza öyle git. Yani Allah'tan korkmayandan kork derler ya. Vallahi ben bir adam Allah'tan korkmuyorsa ondan korkarım ha. La adam haşa Allah kafa tutuyor lan. Manaya baksana sen. Böyle mahlukat boyun eğerken insan kafa tutuyor ya.
Kılmıyorum diyor yani. İsyan ediyor. Yapsın bütün mahlukat. Şey değil yani. Farkında değil. Bütün mahlukat ondan şikayetçi oluyor. Harbiden namaz kılmayan bir adama şaşıyorum birader. Kendim için de söylüyorum. Dedim ya dersin başında. Yahu nasıl namaz kılmadan yaşamışız ya biz? Şu manayı bil, şu manayı bildikten sonra, tamam mı? İnsanın bedeni gitmek istemese de ruh peşine takar götürür onu. Öyle olmuyor mu? O içinde azap çekme var ya, namaz kılmak istemiyorsun ama kılman lazım. E şimdi böyle bir durumda işte ruhunun namaza ünsiyetinden, dostundan dolayı oluyor. Kardeş, dünyalık bir dostla alakanı kestiğin zaman, sana yüz çevirdiği zaman dünyanın alt üst oluyor değil mi? Ya namaz sana yüzünü çeviriyor, farkında değilsin ya. Allah'a varacağın en büyük makam. Allah yardımcımız olsun. Şaşın kendinize, çevrenize. Nasıl namaz kılmıyoruz ya diye. İnşallah namazın ve ibadetin manasını böyle kavrayan bir adam lezzet almamasının imkanı yok. Tefekkür penceresinin bir adamı açılırsa almasının imkanı yok. Çünkü marifetullah da Allah'ı tanıma, anlama mertebesi yok yani bunun. Şimdi Risale-i Nur'ları okuyoruz burada. Yani hakiki manada tevhid penceresinden Cenab-ı Hakk'ın varlığı birliğiyle her şey onun mülküdür diye baktığında, her şeyde Allah'ı görmeye başladığın zaman o namazda düşüncelerin içindeki atomlarla irtibat kurar adam ya. Ki olmuş da yani. Kime karşı yani ibadetini yaptığını böyle kainatı gözünün önünden geçirerek beni halife kılmış ya kainata. Baş misafir yapmış beni. O zaman misafir misafirliğini bilir, ona göre davranır. Ona göre davran ve gerekli yap kardeş. Allah rızası için El Fatiha.